Denizbank'ın sunduğu AGROEXPO İZMİR canlı yayınları devam ediyor.
Efendim canlı yayınlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz da Savrukoğlu Tarım Makineleri Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ahmet Şengül. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Bin şükür sağ olun. Koşturuyoruz. İzmir Fuarı'na bu sene ilk defa katılmak nasip oldu. Yoğun geçiyor. Gayet güzel şu ana kadar.
Harika. Öncelikle fuar demişken zaten fuarı bir konuşmak istiyorum sizlerle. Fuarı nasıl geçiyor? Çiftçilerimizden gelen talep nasıl? Bize bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Firmamız eski olduğu kadar bu İzmir için de yeni bir firmayız. İzmir Fuarı'na daha ilk defa katıldık. Şu ana kadar görüşmelerimiz olsun, standımıza olan ziyaretler olsun bizim için gayet verimli oldu. Hem yurt dışından hem yurt içinden paydaşlarımız geldi. Ürünleri inceleme fırsatı buldular. Biz onlarla tanışma fırsatı bulduk. Gayet güzel geçiyor şu anda bizim için.
Harika. Sizler adına çok sevindim. Özellikle yabancı katılım konusundaki görüşlerinizi de ben çok merak ediyorum. Hani yabancılarımızın ilgi alakası nasıl oldu? Yabancı misafirler genellikle hangi ülkelerden gelmişti? Sizler böyle bir sentezleme şansınız oldu mu acaba?
Balkanlardan daha yoğun bir katılım gerçekleşti. Bizim orada hali hazırda zaten bayilerimiz de mevcut. O bayilerimizle bağlantılarımız oldu. Yeni insanlarla tanışma fırsatımız da oldu. Daha çok Balkan coğrafyasından yoğun bir ilgi gördük. Diğer ülkelerden de gelenler var. Ama en yoğun şu anda Balkanlardan daha çok gelen oldu diyebilirim.
Balkanlar olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, evet.
Peki ben size biraz da şirketinizle ilgili bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki de.
Öncelikle sizi tanımayanlar, bilmeyenler için biz neler yapıyoruz, neler üretiyoruz? Bize bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Şöyle anlatayım. Savrukoğlu Ziraat Makineleri 1925 yılında temelleri atılmış. Şirketteki şu anda biz 5. kuşak olarak yönetimdeyiz. Yani bu sektörde 100 yılı aşkın bir mazisi olan bir firma. Savrukoğlu Ziraat Makineleri, toprak işleme makineleri, pulluklar, kültivatörler, tarla tırmıkları gibi toprak işleme makineleri konusunda daha çok uzmanlaşmış bir firma. Yerimiz Afyonkarahisar'da. Afyonkarahisar'da üretim yapıyoruz. Daha çok pulluk ve kültivatör tırmık gruplarında aktif olarak çalışmaktayız.
Zaten bu konunun en eski şirketlerinden birisi sizsiniz diyebiliriz.
Evet, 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 <laughs> evet. Yani biz hem mazi olarak eskiyiz ama Son dönemlerdeki yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla, yaptığımız ürgelerle aynı zamanda da Savrukoğlu Ziraat Makinelerinin yeni yüzüyüz diyebilirim.
Harika.
Evet.
Aslında hiçbir şey durduğu yerde durmaz. Siz de daha nasıl geliştirebiliriz?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çiftçilerimizin emek yoğun faaliyetlerini nasıl daha fazla makineleştirebiliriz şeklinde düşünerek hareket ettiğinizi söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Bizler için en önemli şey zaten çiftçilerden aldığımız geri dönüşler, sahadan aldığımız feedbackler. Bir ekibimiz sürekli sahada. Sahada eğer kullanan çiftçi ne istiyor bizden, ne gibi talepleri var, ne gibi iyileştirmeleri var. Bununla ilgili Ar-Ge bölümümüz, Ürge bölümümüz devamlı çalışma yapıyor. Devamlı iyileştirmeler yapıyoruz. Yani bizim için en önemli şey zaten son müşterinin en doğru ürünü kullanıp ve memnun olması.
Harika. Aslında neden Savrukoğlu'nu tercih etmeli diye soracak olursam bu cevabımı verirdiniz yoksa eklemek istediğiniz şeyler olur muydu?
Yani Savrukoğlu'nu tercih etmenin sebebi şöyle söyleyeyim. Savrukoğlu Ziraat Makineleri çok yani eski ve köklü bir firma. Aynı zamanda üretiminde yaklaşık 8 mühendisle, içinde Ar-Ge laboratuvarı ve sürekli yapılan bir ürge. Yani Savrukoğlu Ziraat Makineleri devamlı trendi takip eden ve çiftçiden aldığı geri dönüşleri birebir en etkili şekilde gerçekleştiren yeni, eski ama yeni bir firmadır diyebilirim size.
Hem tecrübeli hem de yenilikçi.
Evet, evet, evet.
O zaman şöyle de bir soru sormak istiyorum. Bu yapmış olduğunuz çalışmalar yurt dışında nasıl değerlendiriliyor? Yurt dışındaki açılımlarımız hangi ülkelerdeyiz? Bunlar hakkında bize neler anlatırsınız?
Şu anda yurt dışında 17 ülkeye direkt ihracatımız var. Balkanlar, Türk Cumhuriyetleri, Afrika coğrafyası. Bu sene Rusya pazarına başlıyoruz. Oraya ürün yapmaya başladık. Yani hemen hemen dünyada tarımın olduğu her yere ulaşmak için gayret ediyoruz diyelim.
O zaman gayet başarılı bir firmadan bahsediyoruz. Hem de Afyon'dan.
Evet,
Çünkü liman yok yakınlarda.
evet,
Yani yurt dışından ya karayoluyla gidecek ürünler ya da belli bir yere kadar.
evet, evet.
Yani oradan bu başarıyı sağlamak bence çok çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Yani tabii ki öyle. Bu konuda da tabii fuarlar bizim için çok etkili oluyor. Yurt dışı gezilerimiz var yine aynı şekilde. Müşterimizle biz biraz daha böyle yani ticaret anlamında değil daha çok dostluk anlamında yaklaşıyoruz. Onun bizden taleplerini en iyi şekilde çözmek için gayret ediyoruz. Böyle olduğu sürece de inşallah güzel bir yolda ilerliyoruz diyeyim.
Harikasınız efendim. Değerli katkılarınız için, çalışmalarınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun bizi misafir ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık efendim.
Tüm fuarlarda bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Emekleriniz için ben size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, canlı yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor olacak. Görüşürüz efendim.
Denizbank'ın sunduğu AGROEXPO İzmir canlı yayınları devam edecek.
Agro.